Herkese merhaba arkadaşlar. 25 Mart Perşembe güncel hava durumu grafiklerini incelediğimiz zaman Global Forecast System yani GFS'nin vermiş olduğu modellere göz atacak olursak ülkemiz için soğuk havalar görmüş olduğunuz gibi devam etmekte ve Marmara'da, İç Ege'de, Karadeniz'in iç kesimlerinde, Doğu Anadolu ve İç Anadolu bölgemizde, Akdeniz'imizin iç kesimlerinde kar yağışları başladı. İstanbul'da sabah saatlerinde ve Marmara'nın genelinde sabah saatlerinde etkili olan kar yağışı yaklaşık olarak yüksek kesimlerde 1-2 cm örtü yaptı. Peki Doğu illerimize ve Doğu Karadeniz, Trabzon, Rize, Orta Karadeniz, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesinin güneylerine ne zaman kar gelecek diye soruyorsunuz arkadaşlar. Hemen onlara da değineceğiz. İlk başta sıcaklık haritasına baktığımız zaman arkadaşlar yaklaşık olarak pazar gününe kadar soğuklar devam edecek. Ondan sonra artık ülkemiz için Nisan yani bahar ayı gelmiş durumda. Vakit kaybetmeden hemen yağış haritasına geçelim. Evet arkadaşlar, yağış durumuna baktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi Marmara'mızın iç kesimlerinde, yine Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz ve İç Anadolu bölgelerinde kar yağışları devam etmekte. Altını çizerek belli etmek istiyorum arkadaşlar. Sınavlarımdan dolayı yorumlarınıza cevap veremiyor olabilirim. Fakat akşam bu videonun altındaki yorumlarınıza cevap vermeye çalışacağım. Vakit kaybetmeden hemen arkadaşlar yağış durumuna geçelim. Evet arkadaşlar, akşam saatlerinde özellikle Marmara için deniz üzerinden deniz etkili kar yağışları dediğimiz kar yağışlarını görebiliriz. Daha çok Sakarya ve Kocaeli hattında bu yağışlar etkili olabilir. Hemen biraz ilerlediğimiz zaman arkadaşlar artık görmüş olduğunuz gibi Cuma gününün öğlen saatlerinde kar yağışları yine Marmara bölgesinde devam edecek. Kayseri ve İç Anadolu bölgesinin doğusu hattında, Sivas, Nevşehir hattında kar yağışları devam edecek. Adana, Hatay civarında sağanak yağmur, iç ve yüksek kesimlerde kar yağışları görülecek. Diyarbakır, Güneydoğu Anadolu bölgesinin yüksek kesimlerinde kar yağışını göreceğiz. Biraz ilerlediğimiz zaman kar yağışı artık yavaş yavaş batı bölgelerimizi terk ediyor ve Doğu Anadolu yani Erzurum, Van, Hakkari boyunca kar yağışları devam edecek. Aynı şekilde Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde, Trabzon, Rize'nin iç kesimlerinde gece saatlerinden sonra kıyı kesimlerine de kar düşmesi bekleniyor. Biraz ilerlediğimiz zaman artık Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde kar şeklinde oluşacak yağışlar kıyı kesimlerinde yağmur şeklinde olacak. Yine Konya taraflarında hafif kar yağışları görülebilir. Biraz daha ilerlediğimiz zaman artık arkadaşlar yağışlar yurdumuzu terk ediyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yine bir İç Ege'de, İzmir'in iç kesimlerinde Isparta, Bursa taraflarında, Bursa'nın yüksek kesimlerinde arkadaşlar Mart'ın sonunda yine kar yağışları görebiliriz. Artık Nisan'ın başına geldiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi sistemler genellikle Türkiye'nin iç kesimlerinde, İç Anadolu bölgesinde daha fazla kuvvetli oluyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Yorumlarınızı da akşam cevaplandıracağım. Hoşçakalın.